Evet arkadaşlar, biz şu an Ali Haydar Efendi Kuddise Sırruh'un kabri şerifin başındayız. Bu adamlar bize ne diyorlar? Kimin yüzü su hürmetine istersen kafir olursun. Burada Ali Haydar Efendi Kuddise Sırruh olsun, Eyüp Sultan'da bulunan Ebu Eyüp Sultan Hazretleri yüzü hürmetine olsun, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü hürmetine olsun. Kimin yüzü hürmetine istersen kafir olursun diyorlar. Peki şimdi istiyorum Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine bizlere hayırlı rızıklar ihsan eyle, dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle dedik. Şimdi gavur olduk, müşrik olduk. Veyahut ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizlere dua et, Allah bizleri bağışlasın, bizlere hayırlı rızıklar versin dedik. Kafir olduk, müşrik olduk, Ebu Cehil gibi olmuşuz. Ya bu nasıl oluyor? İslam'da müşrik ne demek? Müşrik Allah'ın varlığına inanan ve Allah'ın varlığı yanında da başka ilahlara inanan, yaratanın olduğuna inanan müşrik denir. Biz nasıl müşrik oluyoruz? Ben burada Ali Haydar Efendi veya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kabrine gittiğimde ne dua ettim? Ya Erhamer Rahim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine bize hayırlı iş, hayırlı eş, rızık ver dedim. Ben dedim mi ki ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize iş ver, eş, aş, yarat dedim mi? Müşrik olayım. Veyahut ya Muhammed Mustafa
Örnek vereyim. Benim bir akrabam var. Ben hep o akrabama diyorum ki çocuğunu okula gönderme. Tağutun muhakemesine başvurma. Allah'tan başka hiçbir şeyden bir şey isteme. Zararı faydayı ancak Allah verir diyorum. Ve bunları sürekli telkin ediyorum yıllarca yıllarca. Vefatına yakın diyorum ki iman et. İman et, kurtul. Ben bunu söylerken o benim ne demek istediğimi anlıyor zaten. Çocuğunu okula göndermenin yanlış bir şey olduğunu, bunun bir şirk ameli olduğunu ve Allah'tan başka hiç kimseden zarar ve faydanın beklenilmemesi gerektiğini anlıyor. Bunu bir daha tekrar etmeme gerek yok. Ben hayatımı vermişim buraya. Ben ona sadece iman et dediğim zaman o benim ne demek istediğimi anlayacaktır zaten. Bunun için ben illa bunları tekrar etmeme gerek yok. İşte peygamberin durumu da böyleydi aleyhissalatü vesselam. Daveti çok açıktı. Beligdi. İnsanlara gizli ve açık anlatıyordu. Gizli ve açık. Herkes onun ne demek istediğini anlıyordu. Müşrikler kendi aralarında konuşuyordu. Diyordu ki Abdülmuttalib'in torunu yeni bir din getirmiş diyorlardı. İlahları tek bir ilah yaptı diyorlardı. Şimdi böyle açık bir tebliğ için ne gerekir? O zaman bu kelimeyi tek başına söylediğin zaman, insanlar o kelimeyi söylediğin zaman karşı taraf seni anlar. Böyle düşünün kardeşler. Onun için durumları, vakaları karıştırmamak gerektiği düşüncesindeyim. Allah muhafaza, eğer öyle olmazsa zaten ne olur? Ah, adam diyor ki ben la ilahe illallah diyorum. Bize diyoruz ki la ilahe illallah de kurtul diyoruz. Zaten ben diyorum. Bir tarafta la ilahe illallah diyor. Bir tarafta Allah Azze ve Celle'den başka teşri hakkını başkalarına veriyor. 500-600 tane milletvekiline veriyor.
Neler yapıyor neler. Adamın umurunda değil ki. Adam zannediyor ki bu kelimeyle kurtulursun zannediyorlar. Onun için Muhammed bin Abdülvahhab diyor ki La ilahe illallah'ı bilenlerin, hani bunu bildiğini iddia edenlerin hilafına, zıttına. Bunu niye söyledi? Bir daha tekrar edeyim burada. Kardeşler, Maturidi ve Eş'ari olan ve bazı Cehmi olan alimlerin iddiası şu. La ilahe illallah kelimesi şu manaya gelir diyorlar. Allah'tan başka bir yaratıcı yoktur. Şimdi Allah'tan başka bir yaratıcı yoktur dersen kelime-i tevhidin manasına ne anlaşılır? Peygamber aleyhissalatü vesselam Ebu Talib'e gitti, dedi ki ey amcacığım Allah'tan başka bir yaratıcı yoktur de demek istedi diyorlar. Kardeşler böyle bir şey olabilir mi? Zaten bunlar yerlerin, göklerin Allah Azze ve Celle tarafından yaratıldığını biliyorlar ve ikrar ediyorlar. Güneşin, ayın, rızkın Allah Azze ve Celle'nin buyruğu altında olduğunu biliyorlar. Her şeyi biliyorlar bunlar. Yani rububiyette bir sıkıntıları yok. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o zaman Ebu Talib'e niye desin? Ey amcacığım Allah'tan başka bir yaratıcı yok de kurtul. Niye öyle bir şey desin? Hatta çok böyle gerilere gidelim. Abdülmuttalip Ebrehe ordusu Kabe'ye saldırırken ne diyor? Diyor ki ben develerimin sahibiyim, onları götürürüm, korurum. Bu Kabe'nin Rabbi onu koruyacaktır diyor. Bak itikada baksana. Yani Allah'ın nasıl bir yaratıcı olduğunu, nasıl koruyan olduğunu, nasıl rızık verdiğini, hatta düşmana karşı bile koruyacak kadar bunlar tevekkül sahibi insanlardı Abdülmuttalip. Yani belki hiçbirimiz bu şekilde bir tevekküle bile sahip değiliz. Ama neydi kardeşler? Onu İslam'a soktu mu? Yok. Neden sokmadı? Çünkü rububiyet tevhidi insanı İslam'a sokmaz. İnsanı İslam'a sokacak şey Allah'tan başkasına ibadet etmemek, sadece Allah'a ibadet etmektir. Bu. Bütün peygamberler bunun ile geldi. Dolayısıyla müşriklerin sözü neydi kardeşler? Müşriklerin sözü şuydu. Onlara la ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur denildiği zaman, hani böyle söyleyin denildiği zaman onlar kibirlenirlerdi. Derlerdi ki biz bu delinin, haşa bir şairin söylediği sözlerle mi ilahlarımızı bırakacağız diyorlardı. Ondan dolayı kardeşler Mekke müşrikleri meseleyi çok iyi anlamışlardı ama maalesef bizim toplum bu meseleyi anlamış değil.